Futbolun elli tonu kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Hatırlayacaksınız, yirmi sekiz Şubat tarihinde e, Kayseri Valiliği Spor Güvenlik Kurulu'nun almış olduğu bir karar vardı. Bu karar neticesinde e, Sarı Lacivertli taraftarların dört Mart'ta oynanacak Yukatel Kayserispor Fenerbahçe maçına alınmayacağı e, belirtilmişti bu kararda. Ardından e, Yukatel Kayserispor'dan bir açıklama geldi. Bu kararın e, arka planına ilişkin bir açıklamaydı bu ve Sarı Kırmızılı camia e, kendilerinin başvuruda bulunduğunu ve e, Spor Güvenlik Kurulu'nun da bu başvuru üzerine harekete geçip bu kararı aldığını açıkladı. Ve Sarı Lacivertler Fenerbahçe'de e, bu kararın e, haksız bir karar olduğunu ve e, Sarı Lacivertli taraftarların o maça gitmesinin önünde bir engel olmadığını ve bu karara itiraz edeceklerini duyurmuştu. bir Mart'ta hemen ertesi günü e, Fenerbahçe bu karara itiraz etti ve bugün de yürütmeyi durdurma kararı alındı.
Fenerbahçe'yi Milan'ın yıldızından sevindiren haber. Ara transferde son günlere girilirken Fenerbahçe'de kanat takviyesi için çalışmalar sürüyor. Gündemdeki isimlerden birisi de Ante Rebic. İtalyan basını yaşları ilerleyen Olivier Giroud ve Zlatan İbrahimovic'in yerine gelecek sezon yeni bir forvet alacak olan Milan'ın kaynak yaratmak için Rebic'i satmayı planladığını yazdı. Hırvat kanat oyuncusu için Fenerbahçe'nin satın alma opsiyonu kiralama teklifi yaptığı belirtiliyor. Milan'ın olumlu yanıt vermesi halinde transfer süreci ilerletilecek. yirmi dokuz yaşındaki Ante Rebic Serie A'da bu sezon on beş maçta şans bulurken üç gol iki asist üretti. Şampiyonlar Ligi'nde görev aldığı beş karşılaşmada ise skor katkısı yapamadı. Fenerbahçe ayrıca Bodo Glimt'in yirmi üç yaşındaki orta sahası Hugo Vetlesen'in temsilcileriyle de görüşme yaptı. Genç oyuncunun yanı sıra listede birkaç ismin daha olduğu, temasların sürdüğü gelen haberler arasında. Kanatların yanı sıra santrafor ve forvet arkasında oynayabilen Rebic, Milan, Frankfurt, Split, Fiorentina, Leipzig ve Hellas Verona'da forma giydi. üç yüz üç maçta yetmiş üç gol otuz beş asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe, Süper Lig'de lider Galatasaray'la zirve yarışında yer alırken yapılacak transferler ile aradaki puan farkını kapatmak istiyor. Bu anlamda Sarı Lacivertler'de gündeme sürpriz isimler gelmeye devam ediyor. Kanarya'nın son olarak ise Hırvat sol kanat Ante Rebic ile ilgilenmesi taraftarları bir hayli heyecanlandırdı. Bu nedenle futbolcunun transfer durumu merak konusu haline geldi. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'tan Ferdi Kadıoğlu ve Miha Zajc kararı. Ara transferde Samet Akaydın ve Jayden Oosterwolde'yi renklerine bağlayan Fenerbahçe'de orta sahaya takviye için çalışmalar sürüyor. Sarı lacivertler doğrudan on bire katılacak bir sekiz numara için temaslarda bulunuyor. Aktarılan bilgilere göre bu girişimlerden sonuç alınamazsa Jorge Jesus bu konuyu içeriden çözmeye çalışacak. Bunun için iki formül öne çıkıyor. Birincisi Miha Zajc'ı daha fazla kullanmak, İkincisi ise Ferdi Kadıoğlu'nu orta sahaya çekmek olacak.
A Milli Takım Teknik Direktörü Stefan Kuntz, UEFA Uluslar Ligi'nde Lüksemburg ve Faroe Adaları ile oynanan maçlarda Ferdi'yi orta sahada görevlendirmişti. Jesus da Ferdi'yi orta sahaya çekmeyi planlıyor. Bu plan doğrultusunda hazırlık maçlarında yapılan denemelerin ardından Ferdi'nin önümüzdeki haftalarda merkezde yer alabileceği aktarıldı. Fenerbahçe'nin Jayden Oosterwolde transferinde yeni detay ortaya çıktı. Süper Lig'de devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendiren Fenerbahçe, Hollandalı genç futbolcu Jayden Oosterwolde'yi Parma'dan transfer etmişti. yirmi bir yaşındaki genç oyuncunun transferine dair yeni detaylar belli oldu. Aktarılan bilgilere göre Sarı Lacivert takım renklerine bağladığı Hollandalı oyuncunun transferinden Parma'ya pay verecek. Fenerbahçe, Oosterwolde'yi yedi milyon euro ve üzerinde satması durumunda karın yüzde otuzluk kısmı Parma'ya gidecek. Sarı lacivertler genç sol bek oyuncusunu altı milyon euro karşılığında transfer etmişti. yirmi bir yaşındaki futbolcu Süper Lig'de yirmi üçüncü haftanın erteleme maçında Konyaspor'a karşı oyuna sonradan girmişti. Oosterwolde altmış sekizinci dakikada Miyazaki yerine oyuna dahil olmuştu. Fenerbahçe tribün yasağına mahkeme dur dedi. Maraş merkezi depremlerin ardından tribünlerden hükümet istifa sesleri yükseldi. Fenerbahçe'nin Konyaspor'la olan karşılaşmasında da taraftarların hükümet istifa tezahüratı siyasette tartışmalara neden olmuştu. Aynı şekilde Beşiktaş taraftarlarının da hükümet istifa demesinin ardından M H P lideri Devlet Bahçeli üyelikten istifa ettiğini duyurmuştu. Tüm bu gelişmelerin ardından Fenerbahçe'nin Kayserispor ile dört Mart'ta gerçekleştireceği karşılaşmada tribünler için yasak kararı alındı. Fenerbahçe taraftarının deplasmanda tribüne alınmayacağına dair alınan karar tepkilere neden oldu. Bugün ise Kayseri ikinci İdare Mahkemesi Kayserispor Fenerbahçe maçında konuk takım taraftarlarına getirilen deplasman yasağı için yürütmenin durdurulmasına karar verdi.